Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A Vice City bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz G T A Vice City oynamaya. Önceki bölümde hatırlarsanız bayağı kaçtığımız, <laughs> totomuzu kurtarmaya çalıştığımız bölümdü. Ve ee, artık şahsi, yani insanlara karşı yaptığımız, nasıl bir cümle oldu lan bu? Yani şahsi görevleri bitirdik. Artık biraz daha kendi statümüzü arttıracağımız görevler yapacağız. Yani birkaç yer satın alacağız ve namımızı ilerleteceğiz. Daha doğrusu birkaç yer aldık. Ee, birkaç yer daha var. Ve Tommy Vercetti'nin namını iyice yayacağız. Ee, en son ben ee, matbaayı aldım. O dondurma yerini aldım. Dondurma görevlerini bitirdim. Zaten arkadaşlar onun görevi çok basit. Dondurma aracına biniyorsun. Hızlı hızlı kırk tane satıyorsun dondurma ve görev halloluyor. Bakalım şimdi bugün taksi durağının görevlerini yapacağız. Ee, ondan sonra e, buradan gelen paralarla da birkaç yerde almamız lazım. Çünkü Malibu alınacak daha.
Guess you're the new owner. What are you, mob, cartel? You don't look Mexican.
Bu teyzeler niye
Anyhow, I guess you better get on with the things are gonna change around here crap.
böyleler? <laughs> Niye?
Maybe threaten one of the drivers.
Reis ben buranın yeni sahibiyim. Ezan okunuyor aziz Allah.
Go steady on Ted over there.
Ay.
He's just had his hernia fixed.
Yüklenme sıkılan tipte ayırı yok bunun, kendinden geçmiş.
Uh, yeah, things are gonna be changing around here, lady.
<laughs> Çalışıyor hala ama kendine ayırı yok yani.
Oh, crap, Sonny. Might as well leave this to me. I've been doing this for years.
Aha.
Now, here's this. We are now under new management, and things are gonna change around here again.
Ben yeni patronum.
Our new management thinks.
<laughs> Bak ya.
Which gang are you?
Well, I'm not part of any gang, actually.
Lan Tommy.
What's your goddamn name, kid?
Vercetti.
<laughs>
Tommy Vercetti.
Our new management, Steady Gang, is gonna make sure we get no trouble.
Belli buraya o zaman demek ki çete yönetiyormuş hep. Yani taksi durağı bir nevi çeteye aitmiş.
Capiche?
Herhangi çeteye.
Out.
Yani Küba ile Haitiler var.
Did you like the capiche? I like the capiche.
Haiti bölgesindeyiz. Büyük ihtimalle Haiti'lere aitti.
So this is how it's worked in the past. We run the firm as usual. If we get any trouble from rival firms, you beat the crap out of them. Then they beat the crap out of us.
Okey.
Then you beat the crap out of them, et cetera, et cetera.
Halledelim.
You got it?
Çok konuşuyorsun teyze, anladım, tamam. Sıkıntı yok, hadi yeter.
Just grab a taxi from the garage if you feel like jumping in.
Tabii teyzeciğim, tabii. Üf, ağzım akıl girmiş. kırk bin dolar bayıldık buraya. Şu an sıfır dolar kaldım. Ee, daha Malibu alınacak. Ondan sonra e, lan ne oluyor? Eyvah, çatışıyorlar bizimkiler. Malibu alınacak. Ee, birkaç yer daha alınacak. Yani işimiz çok. İyi para biriktirmem lazım.
Okay, we got a high-class fare needs picking up from Starfish Island.
Taksicilik mi yapacağız?
Any takers?
Tommy here, I'll take it.
Taksici Tommy. <laughs> Taksici olduk iyi mi? Lan oğlum önüme niye atlıyorsunuz eşekler? Hadi bakalım. Akasya durağı gibi oldu. Yollar. Şimdi bak şarkı koyardım da tüh lan. Çok isterdim ya Akasya durağı müziği koymak şu an buraya. Koyarsam telif yeriz arkadaşlar. O yüzden koyamayacağım ama siz şu an varmış gibi hayal edin. Yollar. Na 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 na. <laughs> Ulan YouTube şu telif olayını çok hiç sevmiyorum ya. Keşke böyle koyduğumuz şarkının sahibini alta, altta böyle belirtsek de telif yemesek ya. Yapacak bir şey yok olsun, ne yapalım. Şimdi Starfish adasındaymış. Bizim o Tommy Vercetti'nin evinin orada. Lan bir taksicilik yapmadın kalmış Tommy. Pezevenk oldun.
Ma- mal satar oldun. Her, her boku yaptın bir bunu yapmamıştın. Bunu da yapıyorsun. Hadi bakalım. Gel reis gel. Şimdi ne olacak? Biz bu elemanı alırken başka bir eleman, bizim elemanın, ah tahmin ettiğim gibi.
This is my fare. Back off, asshole.
Senin müşterine şimdi ben içinden geçmez miyim? Gel buraya. Gel buraya gel. Ağzına sıçtım. İn lan taksiden. Gel lan buraya. Lan. Bırak lan müşterim benim. İn aşağı. İn lan aşağı. Oğlum kime diyorum lan aşağı in aşağı. Benden öyle kurtulamazsınız bak. Aşağı ineceğim mi artık kardeşim? Bak hadi taksiyi patlattıracaksın bana en sonunda. Gel buraya gel gel gel. Şimdi sen... Aa, çok fena fake attı şerefsiz. Tahmin etmem lazım sağdan önce aslında. Gel buraya gel. Gel buraya. Aa, vuramadım. Aa, vurdum şimdi. Sağlam bir tane vurdum iniyor adamı. Hadi in artık. Ha şükür. Bin.
Come on, come on, get in, quick.
Bin.
Please, don't hurt me.
<laughs> Adam dedi bu delirdi. Ben dedi bunu arabaya binem de bari. Kurtulam anasını satayım. Ben olsam kaçarım. Taksiye maksiye binmiyorum derim lan. Manyak mısınız derim. Alın derim ne bok yiyorsanız derim derim. Başlarım dedim taksiye. Ben dedim yürüyerek gideceğim nereye gidiyorsam. İki tane deliye denk gelsem böyle. Havalimanına mı götürüyoruz bu eşeği? Aynen. Kötü lan geçenki şey neydi? Şimdi arkadaşlar şöyle ben telefon görevlerini çektim. Ama seriyi bitirince atacağım. Ya Allah için şu son telefon görevi beni bir kanser etti. Bir deli etti. Allah aşkına şu son telefon görevi beni bir deli etti. Bir deli etti. Bir kafayı yedirtti bana var ya. Kendim kesecektim artık yani. Delilendim o görevde. Fail vermedim de. Yani delirdim artık ama yani. Bir sağa kaçıyorum, bir sola kaçıyorum. Araba arıyorum falan. İzleyince görürsünüz arkadaşlar. Yılbaşından sonra gelir büyük ihtimalle. G T A Vice serisi bitince ki zaten az kaldı. Uzun tutuyorum videoları. Görüyorsunuz hızlı bitsin diye hızlı hızlı. Bakalım. Hadi babacım. Siktir git. <laughs> Küfür etmek istemiyorum, git. Oh temiz bin dolar aldık. Hemen tekrar diğer taksi durağına gidelim. Diğer taksi durağına lan cümleye bak. Hemen taksi durağına giderim. Giderim. Gidelim. Türkçe konuş artık konuş. Ben nereye gidiyorum lan ha? Gidelim ve hemen diğer göreve başlayalım. Evet. Ve geldik taksi durağımıza sonunda. Hemen diğer göreve başlayalım hızlı hızlı. Hop atla bakalım. Rakip firmanın üç taksisini yok edecekmişiz. Of en sevdiğim. Bayılırım. Şimdi bu görev nasıldı? Bunları direkt tarayabiliyor muyduk yoksa bunlara vurmak mı lazımdı böyle sadece? Tarama vardır umarım çünkü daral artık yani daral geldi. Vurmak istemiyorum tek tek arabalara. Dur şu nerede şu eleman? Ha şurada. Şuna gelişine bir tane şöyle küt. Of içimin yağları gitti ha. İçimin yağları eridi be. Hop tertemiz. Bu paket. Tamam. Hemen diğerine geçelim abi. Havalimanında mı lan ikisi de birden bunun? Hemen hemen şunu da paketleyelim. Bu, bu altta. Alt kısmı ya buradaymış lan. Geliyorum. Geliyorum. Allah! Of çok temiz patlattım arabayı be.
<laughs> İçimin var yağları eriyor arkadaşlar. Şöyle patlatıyorum ya. Of bir geliyor. Hele iki etti böyle tam yakalıyorum vuracağım anı. Çok mis gibi bak. Bunu yakalayabileceğim mi? Yok, bu kaçtı. Araya döndü bu eşek. Ama dur şöyle bunu çevirirsem. Tamamdır, bu da paket. Şimdi bundan kaçacağız. Yoksa patlarsa sıkıntı. Tertemiz. Seri seri taksiciliğimizi yapıyoruz abicim, değil mi? Ne kadar güzel taksiciyiz bak. Medeni, hür, işinde gücünde. <laughs> Çok işinde hem de var ya, üf, amma işinde gücünde. Hemen diğer göreve geçelim. Hop geldik. Hemen diğer göreve geçelim. Hızlı hızlı taksi görevlerini bitirip diğer görevlere geçmek istiyorum. Ondan önceliğimi buna verdim. Çünkü matbaa görevler çok saracak. Hemen çıkıyoruz abi. Müşteri varmış galiba. Ha, Mercedes alacakmışım. O bizimkiler çatışıyorlar. Bu görevi hatırlayamadım ha. Mercedes alıp ne yapacaktık lan biz? Ciddiyim, bu görevi hatırlamıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle şey yapacağız. Mercedes alacağız galiba, bir yere bırakacağız diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakacağız bakalım nasılmış görev. Şu hiç arayollardan uğraşmayalım. Direkt çıkalım düz yola. Ve geldik. Mercedes hanımefendi buradaymış. Ne yapıyor Allah bilir burada. Dur. Alt, ha, alttaymış lan, ben yanlış gelmişim. O zaman buradan değil buradan gireceğim. Ben bu görevi hatırlamıyorum arkadaşlar. Unuttum bu arada. Yanlış yerden girdim. Şuradan girecekmişiz. Buradan mıydı lan? Ben nereye gidiyorum acaba bilmiyorum ha. Vallahi billahi bilmiyorum. Dur şöyle atlayalım aşağıya. Ah sahi sahi buradan da girişi. Ananı avradını, tezgah lan bu. Hatırladım görevi. <laughs> Tezgah lan bu. Eyvah lan. Tezgah lan bu. Tezgaha geldik lan. Tezgaha geldik lan. Eyvah lan. Puh. Nasıl içecekler şimdi. Hey, kaç. Kaç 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 kaç. Ben her zaman bu taktiği uygularım bu arada oyunda. Şöyle gelirim buradan. Allah'ım mesela Allah Allah Allah. Hemen şöyle yapacaksın. Başlayacaksın abicim. Dönmeye etraflarında. Diğer türlü hayatta kurtulamazsın çünkü bunlardan. Ah, ah böyle ağzına sıçarlar. O yüzden her seferinde genişten alacaksın. Bak ben demin dardan aldım, ondan patlar gibi oldum. Ah, aynen bu şekil. Böyle aptal aptal Mevlana gibi döneceğiz işte. Mevlana olsun. Böyle aptal aptal burayı tavaf edeceğiz. Allah nasıl geliyor lan manyaklar. Uç lan uç. Az kaldı, bitiyor bitiyor bitiyor. Ha gayret Tommy, ha gayret Tommy, ha gayret Tommy. Hop orada patlar birkaçı. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Allah Allah Allah, son anda içinden geçtiler. Bu kim? Bunu patlatacağım mı, ne yapacağım?
Guardian angel.
Gel lan atırsızı gel, sen kimsin oğlum, kime toz konduruyorsun? Gel lan. Gel lan. Aa, oha. Gel lan. Gel lan atırsızı gel. Hayırdır oğlum sen bana artistlik yapıyorsun lan. Hadi ne oldu? Bu patlamıyor mu lan bu? Oğlum bu neymiş lan böyle patlamıyor bu? Ana bayağı bildiğin şarjör boşalttım lan üstüne şerefsiz köpeğin. Şimdi sıra bende, gel buraya. Senin içinden geçeceğim ben şimdi, dur sen. Uh uh kaç. Kaç aman patlayacak, kaç. Güm. Ağzına sıçtım. Ne oldu lan? Tertemiz. Akasya durağı, e, taksi durağı. <laughs> Akasya durağı görevler tamamdır arkadaşlar. Böyle taksici görünmemiştir. Nokta net. Adam olacaksınız oğlum. Buranın taksi kralı da benim. Ee, hallettik. Adam olacaksınız adam. Şimdi bakalım ee, bir görevimiz var mı ekstra? Alınmamız gereken yerler var hala. Ben bir burada durduruyorum videoyu. Hem kaç dakika olmuş ona bakacağım. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan devam edeceğiz. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, taksi görevleri bitti. Şu anda alma, tek aldığım yer burası. Buranın görevi var. Buradan bana iyi para gelmesi lazım. Buradan gelen parayla da Malibu'yu alacağız ve yavaş yavaş oyunun sonuna geleceğiz biraderler. Şimdi uzatmayalım. Dakika daha on beş olmuş bu arada. on dakika falan yani olmuş. Kafadan diyeyim ben size. Devam ediyoruz oynamaya. Hemen matbaa görevlerine başlayalım. Ki benim en zevk aldığım görevlerin olduğu yerlerden bir tanesi. Yerlerden bir tanesi matbaa görevleri. Ki tabi matbaa değil de.
Mister Vercetti? Hey, you bought the old print works?
Basım evi aynen, pardon. Ben aldım reisim.
Yeah, my old man used to work on these. I used to spend the evenings with him cleaning the rollers.
Sahi şey de var.
I was gonna follow him in his trade, but it was a different life.
Bir de bu matbaanın dışında film stüdyosu var arkadaşlar. Orayı da alacağız.
You planning on selling the old machinery? Breaking it down?
I'm thinking we might print something, a newspaper, a magazine.
Oh, crap, Sonny. Low-grade crap. I've always fancied printing money. It ain't too hard. You know, I've been doing it on a small scale for years.
Really?
Sahte para basacağız.
Sure. But we need some good quality plates. Of course. There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida.
Hı hı.
A syndicate?
Yeah, well, just rumors is all I've heard.
I know a man who's good with rumors.
O iş bende. Kent Paul varken biz her türlü söylentiye rastlar buluruz yani, sıkıntı yok. Güzel. Hiç uğraşmayalım gitmeye o zaman. Direkt taksiyle gidelim gideceğimiz yere. Götür bakalım reis bize. Zaten benim taksim. Geldik. Uhte Malibu'ya geldik. Malibu kaç paraymış lan bu arada? Çok para. Harbi çok para. Aha.
Sesi kıstım burada. Şey var, vay pezevenk. Sesi kıstım arkadaşlar.
Oh, all right, girls, your loss, mate, innit? All right, me old China.
Telif yeriz.
How's it hanging?
What do you know about counterfeiting?
Oh, I'm fine, Paul. How about you?
Come here.
Oh, all right, all right, all right. You're obviously a busy man. All I know about dodgy readies is to try and supply the plates. Ah, ah. They've got a shipping company down the docks. Ah, ah, the boss man would know when the plates are coming in next.
Tamam.
Thanks, Paul.
Eyvallah.
What's the matter with you, you maniac? Give me another drink, lively.
Ya şu şarkılar telifli olmasa o kadar güzel olacak ki anasını satayım. Ama maalesef ki telifli olduğu için bir şekilde oynayamıyoruz. Yani o oynayamıyoruz diyorum. Oraları gösteremiyoruz. Yapacak bir şey yok. Neyse şimdi hemen hızlı hızlı belirtilen noktaya gidelim. Nakliyeciyi bulalım. Ve geldik arkadaşlar. Nakliyeciler şu anda, bu görev çok sağlam görev. Onu hatırladım şu anda. Bu görev çok sağlam görev. İşimiz bir tık zor anlayacağınız. Birini indirdik. Diğer kamiller nerede? Şurada da birkaç kişi vardı. Adamlarda bir de iyi silah da var. Uy! Kaç! Oy! Aman. Hemen şu yeleği al. Nerede? Of, fena sıkıyor. Şu üstte. Ah. Tamam, bunu hallettik. Şurada da bir tane var. Ah. Hadi lan. Ah. Of, çok iyi, tamamdır. Bunları hemen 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 silahını almam lazım benim. Çok iyi, ver ver. Hop. Ah, ah, ah. Lan ananı avradını. Of. Lan bir anda. Oğlum lan nereden geliyorsunuz lan siz bu kadar? Pezevenkler. Eyvah, canım nasıl gitti lan? Ulan yelek de yok, ne yapacağız? Hii, eyvah ki ne eyvah. Lan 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 adam dibimdeymiş. Bunlar türüyor buradan gittikçe. Yukarıda birisi var mı? Var. Oğlum bu ne ya? Ah dur, oradan sıkamam.
This is no joke, shithead.
Tamam, bunu da indirdik. Hızlı hızlı bitireceğim şu görevi. Nakliye şeyini direkt alacağım. Tamam dur, takılma abicim. Var mı birisi yukarıda olması lazım.
This is no joke.
Hop tamamdır. Lan! Oğlum dur. Gerizekalı. Al hemen paketi, al hemen paketi, al kaç, al kaç, al kaç. Oğlum böyle niye yürüyorsun ağır ağır? Gerizekalı, üstüne elli tane insan saldırıyor. Mal.
Hey, no defense.
Mal eşek.
Oh, I talk, I talk.
Konuş lan. Hadi canım burnunda zaten şurada benim. Üstüme on kişi saldırıyor. Rahatlığa bak adamdaki anasını satayım. Uh. Altta var değil mi şimdi birileri? Allah, dikkatli olmak lazım. Canım çok az. Hallettik bunu da.
Oh. Oğlum kaçtan geldiniz lan siz buraya böyle bu kadar? Var mı da altta birileri? Sıkıyorlar ki nereden sıktıkları da belli değil. Allah'ım. Oy. Lan nereden sıkıyorlar?
Two thousand years later.
Evet kardeşlerim. Mükemmel bir fail'dan sonra tekrardan kaldığımız yere geri geldim hızlı hızlı. Devam ediyoruz bu sefer. Sağlam geldim. Fail mail yok. Harbi sağlam geldim. Şimdi şurada bir eleman vardı. Yürüsene oğlum. Tamamdır bunlar. Bu sefer fail yok abiciğim. <laughs> Dur dur dur. Hah, dur. Dur. Altta var değil mi? Seni ağzına sıçtıklarım size. Demin beni burada öldürdü pezevenkler. Uh. Tamam bunlar da paket. Bunlar da paket. Kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Al yeleği kaç. Al yeleği kaç. Kaç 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 kaç. Bas oğlum bas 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 bas. Oh be. Bizde. Bunu yapacaktın Tugay. Püh. Kendime sıçacağım şimdi. Ay kend... Ne diyorum lan ben? Az kaldı geldik. Ulan ne görevden anasını satayım ya. Geldik geldik tamamdır bizde. Bizde lan. Bizde. Ben göz göre göre vuruyorum bazen biliyorum aldığım hiç boşuna sövmeyin ben de farkındayım. Kendime sövüyorum ben sizin yerinize merak etmeyin. Arkadan sıkıyorlar oğlum. Ana uh burası. Kübaları kestiler. <laughs> Evet arkadaşlar. Sağ salim hallettik. Aha telefon geldi. Kim arıyor?
Tommy. Sonny. Obviously you are suffering from hearing problems, so I'll try again.
Heh.
Where's the goddamn money? Where's the goddamn stuff? And where's my cut of your new action? You are making an idiot out of me, Tommy.
Çok konuşuyorsun. Evet kardeşlerim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şöyle bölümü burada bitiriyoruz. Ee, gittim para kastım bir şekilde. Ee, birkaç yönteme başvurmak zorunda kaldım. G T A Vice'de cidden para kasmak kolay değil. Bir de ilk başta alacağım yerleri biraz yanlış aldım. Ee, en başta aslında film stüdyosunu film stüdyosuna öncelik versem biraz daha para çoğalacaktı. Daha rahat alabilecektim diğer yerleri. Ee, Malibu'yu, ondan sonra zaten basım evinin bir görevini yaptık. Ee, oraya aldım. Film stüdyosunu aldım. Bir de bir tane disco vardı. Oraya da aldık. Yani şu an alınacak iki yer kaldı arkadaşlar. Onu da şimdi sizle birlikte alacağız. Ondan sonra bölümümüzü sonlandıracağız. Şimdi ilk olarak burada alınacak iki tane yer var zaten. Bir tanesi burada bildiğiniz gibi tekne yeri vardı. Burayı Allah tele çarpmayalım. Buraya alacağız. Buraya alalım ve ondan sonra bir de araba galerisi gibi bir yer var. Oraya alacağız.
Hello?
Tersane pardon. Selamünaleyküm.
Hello?
Kimse yok mudur?
There's a dude here.
Aha.
Hey, suit dude, I guess you're the new owner.
Siz nasıl adamsınız oğlum, burada sızıyorsunuz ya?
Which one of the boats is the fastest?
It's already in the water, dude. I thought you might want to try her out.
Yapma ya.
Dude, she's already running with a three hundred
En hızlısı, en hızlısı,
And the
horsepower engine.
en hızlısı sizde.
fiberglass hull, she just shoots through the waves.
En hızlısı konuşamıyorum.
She can do like zero to sixty in four seconds flat,
En hızlı tekne sizde ha.
Huh. And she can hold like twenty bales of the best Jamaican smoke right in the hull.
dude. <laughs> Yeah, yeah. So go ahead, dude. She's ready to fly.
Eyvallah.
Yo, yo, uh, suit dude.
Siz de uçuyorsunuz belli.
You got a light? Dude. Dude.
Eyvallah yarabbim. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Tersaneyi de aldık arkadaşlar. Şimdi araba galerisini de alalım. Ondan sonra oyunu bitirmeye hazırız. Elemanlarımız geldi burada. Hemen hızlı hızlı galeriye gidelim şimdi. Hop, galeriye de gelmiş bulunmaktayız. Lan lan. Kaplamalar yüklenmediği için göremedim. Bu sefer bahanem var lütfen. Ya göz göre göre çarpmadım. Şimdi galeriye de alıyoruz. Ondan sonra buradaki işimiz bitiyor. Yani daha fazla alınacak bir yer yok diye biliyorum. Haydi bismillah. elli bine burayı da aldık. Hayırlı uğurlu olsun.
B J Smith, and you must be Mister Vercetti.
Memnun oldum reis.
Would you like the tour?
Might as well.
Gezelim bakalım.
Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all. This is my first investment after I turned pro. But now it's time for me to move on.
İlk göz ağrına.
You're leaving town. Not in too much of a hurry, I hope.
No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback.
Mantıklı.
The business wasn't too strong, and my staff took it upon themselves to get a bit more creative with the generation of wealth.
Allah bilir ne kadar para kırdığında yemeğe gidiyorsun. Aha. Ne oluyor lan?
Obviously, I could wind down the business before handing it over. Hell, I could burn the place down if I wanted to.
Niye lan, ne oluyor anlamadım ki, muhabbet ne?
This is prime development land.
Oh, I wouldn't worry about any of that.
İyi iyi, burası güzel.
This place seems perfect.
Ben şahsen sevdim.
Yeah, it does. So I take it we have a deal.
Anlaştık anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sunshine Auto'su da aldık. Ve oyunda sanırsam alınacak tüm yerleri aldık. Burada ben bir save alayım. Alırım daha doğrusu, bölümü kapatayım önce. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar. İzlemiş olduğunuz için çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Bu kadar. Dediğim gibi her tarafı aldık. Zaten yarım saati geçti bölüm. Çok da uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. Ve e, bu arada bundan bir önceki video G T A Vice City telefon görevleri komple geldi. Gidip izlemenizi tavsiye ederim. Bir de olursa kuru kafa görevleri var. Onları da büyük ihtimal çekeceğim ve oynayacağım. Haberiniz olsun. Çok uzatmıyorum. Tekrardan sağ olun. Teşekkürler izlediğiniz için. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.